Azerbaycan'da bulunan Türk iş insanlarının katkılarıyla başlatılan Tek Millet Tek Yürek girişimi kapsamında Azerbaycanlı şehit yakınları Türkiye'de ağırlanıyor. Son olarak şehit pilot binbaşı Abbas Kasımlı'nın ailesine Şanlıurfa yolculukları öncesi Bakü Büyükelçiliği'nde uğurlama töreni düzenlendi.
Karabağ şehitleri ve gazileri unutulmuyor. Tek Millet, Tek Yürek projesi kapsamında Karabağ'da şehit olan Azerbaycanlı kırk dört askerin aileleri Türkiye'de ağırlanıyor. Girişim kapsamında şehit pilot binbaşı Abbas Kasımlı'nın ailesi de dört gün boyunca Şanlıurfa'da misafir edilecek. Şehidin ailesi için Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde uğurlama töreni düzenlendi.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun onlardan. Abbasın arzusuydu, balaları gedir Türkiyəyə. Deyirdim, amma gedib Türkiyədə dincələrik. Deyirdim, yaxşı bala. Qismət olmadı ona.
Büyükelçi Cahit Bağcı, Türkiye olarak şehitlerin emanetlerine sahip çıkmaya devam edeceklerini kaydetti.
Her zaman gençlere, öğrencilere burslandırma, üniversite eğitimleri, stajları, iş imkanları ile beraber e, kardeşliğin gereği olarak da Türkiye'ye seyahatlerini yapmaya çalışıyoruz ki e, iki millet birbirine daha iyi tanısın.
Türkiye-Azerbaycan İş Adamları ve Sanayiciler Birliği'nin başlattığı girişime Azerbaycan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Kurumu'yla Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği de destek verdi.
Ve biz bu ailelerle sürekli görüşüyoruz, gidip geliyoruz, misafir oluyoruz. Aynı şekilde bu çerçevede kırk dört ailemizi Anadolu'nun kırk dört şehrinde misafir ediyoruz.
Tek Millet, Tek Yürek Kardeşlik girişimi kapsamında bugüne kadar Azerbaycanlı iki yüz şehit çocuğu ve gazi, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde burslu eğitim imkanına kavuştu.
Mensuplarımız, hepiniz hoş geldiniz.